Yazıcımızın üzerindeki mürekkep seviyesinin renkli ve siyahta ikisinin de tek dişe düştüğünü, yani üçte bir oranla azaldığını görüyoruz. Birazdan alarm verecektir. Baskı almaya devam ettiğimiz sürece bu seviyeler tamamen görünmeyecek ve alarm hataya geçecektir. Evet, renkli kartuşumuz hata verdi. Işığı sürekli yanıyor şu an. Sayfa tuşu yanıyor. Basalım. Evet, tekrar yazdırmaya devam etti. Şu an printerımız kartuş bittiği halde baskı almaya devam ediyor. Ekranda mürekkep seviyesi renkli olan da hiç seviye yok. Bilgi alamıyor. Siyah olan da az bir miktar var. Fakat yazıcımız hala çıktı almaya devam ediyor. Dolum sonrası yoğun baskılar almaya devam ediyoruz. Siyah kartuşu bitirmeye çalışıyorum şu an. En azından mürekkep seviyesinin bittiğini görmek istiyorum. Arkasından bir renkli daha göndereyim. Ve devamında bir adet siyah daha. Şu an renkli kartuşumuz alarm ver-, vererek çalışmakta. Siyahta herhangi bir alarm yok. Fakat baskı almaya devam ediyoruz. Evet, şimdi siyah kartuşumuz alarm verdi. Siyah kartuşumuz bitti. Hemen bakalım ekranımızda ne görüntü verdi. Şu an yazıcımız alarm verdi ve yazdırmayı durdurdu. Ekranda mürekkep seviyemizin durumunu ölçmeye çalıştık. Evet, renkli kartuşumuz da bitmiş durumda.
Şu an ünlem işareti var. Seviyeleri ölçemiyorum diyor yazıcı. Siyahta da keza aynı şekilde. Siyahta da mürekkep seviyeleri halen ölçülmüyor. Yazıcı ekranından bu değerleri görüyoruz. Yazıcının üzerindeki ekrana bakıyoruz şu an. Renkli kartuşumuz bitmişti. Uyarı vermişti. Biz resetledik ve yazdırmaya devam ediyordu. Siyah kartuşumuz bir diş kalmıştı. Az kalmıştı. Şimdi siyah kartuşumuz da bitti uyarısını verdi. Yazıcı yazdırmayı kesti ve alarm veriyor şu an. Renklinin ışığı yanıyor bitik diye. Siyahta ışık yanmıyor ama siyahın çizgi işareti kolonu sürekli yanıp sönüyor. Bize alarm veriyor. Bu durumda kağıt besleme tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bir kere basıyoruz. Güç besleme ışığı yanıp söndü. Bekliyoruz. Şu an siyah kartuşun işareti yanıp sönmeyi kesti. Sabit oldu artık. Şu an mürekkep seviyelerini göstermiyor. Bekliyoruz yazıcıyı. Şu an kartuşlar bir nevi resetlenmiş oldu. Artık mürekkep seviyeleri ölçülmüyor. Mürekkep seviyelerinin takibini, kartuş dolum zamanı takibini artık biz yapacağız. Evet. Yazıcı yazdırmaya devam ediyor. Daha önce gönderdiğimiz, evet, gönderdiğimiz renkleri yazdırmaya devam ediyor. Siyah bitti uyarısı vermişti ama bakın siyah baskı almaya da devam ediyoruz. Renkin arkasından siyah çıkacak şimdi. Evet. Siyah baskımızı da gördük. Yazıcı ekranında şu an mürekkep seviyeleri görüntülenmiyor. Her ikisinde de ünlem işareti bulunmakta. Demo kartuşlarımız dolum yapıldığı halde baskı almaya devam ediyor. Boş uyarısı verdiği halde baskı almaya devam ediyoruz. Şu an evet, seviyelerin hiçbirisi okunmuyor ama baskı almaya devam ediyor.